Hey arkadaş, dur bakalım.
Morning, fella.
Bu köprüden geçmek otuz dolar.
Something the matter?
Parayı vermeden geçersen sonucuna katlanırsın.
Okay, folks.
Çık bakalım paralara.
Throw out your money. Nobody try nothing dumb.
Tamam, bunu sen istedin be. Lan ne oluyor lan? Adamın atı bizi ezdi be.
Shit.
Yok arkadaş, bir yere kaçamazsın. Kim sıkıyor lan? Arkadaşlar bu arada birileri bize sıkıyor. Şu an galiba bir baskına uğradık. Arkadaşlar çok kalabalık geldiler. Ha, arkadaşlar bunlar kelle avcıları. Ama tabi gene yanlış kapıya çattılar. Hemen tüymemiz lazım arkadaşlar buradan. Şuraya saklanmamız lazım. Lan ne çabuk geldin lan. Lan keşke bir de vurabilsek. Şerefsize bak lan, bana saldırıyor. İte bak. Arkadaşlar hemen şuradan bir şeyler yememiz lazım. Yoksa öleceğiz. Lan.